Peki Hasan Kaptan, kaç gün sürer sence bu yolculuk?
O iş tamamen denizin moraline bağlıdır evlat. O iş tamamen denizin moraline bağlıdır.
Denizin moraline mi bağlıdır?
Tabii deniz çok güzel bir kadın gibidir bilir misin evlat? Bir günü bir gününe uymaz. Bir gün bakarsın hırçındır. Kalbini paramparça edip seni alabora etmek için olmadık bahaneler arar. Bazen de çok uysaldır. Sadece sana sarılmak ister. Sadece ona sarıl, başını okşa, güzel sözler söyle ister.
Çok güzel konuşuyorsun sen kaptan da. Sen gene de en iyisi bizim yolumuza çıkacak kadınları anlat. Bizim fazla zamanımız yoktur biliyorsun.
Bizim yolumuza çıkacak kadınlar mı?
Yarın sabahtan itibaren bizim güzergahta deniz nasıl olacakmış diyorum. Radyodan, telsizden almadın mı hava durumunu?
Aa, aldım. Hava durumunu aldım.
E onu söyle o zaman.
Ama sen beni dinlemiyorsun ki evlat.
Dinlemiyor muyum?
Tabii deniz kadın gibidir dedim ya sana.
Hı hı.
Sağ solu hiç belli olmaz. Bir sabah kalkarsın, bugün nasılsın hayatım diye sorarsın, iyiyim canım der. 15 dakika sonra bakmışsın kafanda bir vazo kırıyor. Hiç belli olmaz onun sağı solu. Fırtına geliyorum demez yani. En kötüsü de hep hiç beklemediğin anda gelir fırtına.
Anlıyorum kaptan. Anlaşılan senin bayağı canını yakmış bu denizler.
Yo, sen gene anlamamışsın beni. Benim bayağı bir canımı yakan denizler değil, kadınlardır, kadınlar. Sen iyi misin evlat?
İyiyim. İyiyim Hasan Kaptan, iyiyim.
Bu kadar koşuşturmadan sonra biraz balık yesen hiç fena olmayacak Belgin. Fena değil, lezzetliymiş.
Belgin Hanım.
Teşekkür ederim, ben içmem. Hı? Güzelmiş.
En olmadı şuradan Gökçeada'nın arkasından dolaşırız.
Hı hı.
Sonra ben bir ara balıkçı Yunanlı arkadaşa telsizden bir sinyal çekerim. Onlar gelir sizi alır.
Bak işte bu iyi bir plana benziyor Hasan Kaptan.
Sağ ol evlat. Evlat sen fena üşütmüşsün. Bu öksürük öyle pek hayra alamet değil.
Yok kaptan. Ben iyiyim. Biraz temiz hava alayım, şimdi geçer.
Evlat istersen seni bir hastaneye kaldıralım.
Hayır. Hayır. Daha fazla zaman kaybetmeden hazırlıklarımızı tamamlayalım.
Sabah erkenden demir almalıyız Hasan Kaptan.
Sen bilirsin evlat.
Ne olur biraz daha zaman ver bana. Biliyorum. Çok bile göz yumdun yaptıklarıma. Ama ne olur en azından Belgin'i kurtarana kadar alma beni yanına.
Oradan çek, oradan çek.
Çek şunu tamam şurada tamam bırakıyorum.
Oradan çek.
Tamam sen yavaş yavaş çek.
Ya çek oradan işte.
Tamam.
Affedersiniz.
Buyurun.
Ben Sinan Bey'e bakmıştım.
En son Hasan Kaptan'ın yanındaydı Belgin Hanım.
Sağ olun.
Bir şey değil.
Kolay gelsin.
En çok beğendiğim artist biliyor musun?
Evet bu. Hadi git konuş.
Ha, Belgin Hanım.
Efendim?
Affedersiniz. Biz arkadaşlar adına bir imza istesek olur mu sizden acaba?
Neden olmasın?
Gerçekten mi?
Tabii.
Allah! Kalem, defter, defter nerede? Şurada vardı bir tane.
Yakında buradan çok uzaklara gideceğimize göre teşekkür ederim.
Filmleriniz çok güzel Belgin Hanım. İnanın çoluk çocuk sizi çok beğeniyoruz.
Kalem, kalem, kalem.
Bende var abi.
Nerede? Kalem getirin bana.
Ha burada da var. Al abi.
Teşekkür ederim.
Osman'a sevgilerle yazar mısın?
Yazarım.
Teşekkür ederim sağ olun.
Alo doktor. Merhaba. Ben Sinan.
Çok teşekkür ederim.
Belgin Hanım, bir imza da yağmurumu atar mısınız acaba?
Sağ olun.
Olur mu öyle şey?
Oraya olur mu hiç imza?
Siz bununla balığa çıkıyorsunuz.
Ne olacak ki Belgin Hanım? Daha iyi işte, şans getirirsiniz bize.
Hem belki sizin adınızı görünce balıklar böyle ağın peşine takılırlar.
Hay ağzına sağlık be Selim Usta.
<laughs>
Doğru söylüyor.
Evet, oldu işte.
Benim yağmurluğumu da
Bayağı
İmzaladı Belgin Hanım, imzaladı.
imzalar mısın? Sağ olun Belgin Hanım.
Bu kadar imza yeter. Hadi, hepinizin çok işi vardı. Herkese rastgele.
Sağ olun Belgin Hanım.
Sağ olun Belgin Hanım.
Hadi baylar, imza molası bitti. Çekin şunları hadi.
Kolay gelsin.
Toparlanıyoruz hadi. Çabuk ol. İdris hadi. Hadi abicim hadi. Biraz çabuk olun.
Hala anlamıyor musunuz doktor bey? Benim sizin hastanenize gelmem şu anda imkansız. Evet, sizin buraya gelmeniz gerekiyor. Lütfen acele edin. Fazla vaktim kaldığını zannetmiyorum. Anlayışınız için teşekkür ederim doktor bey. Birkaç adamım birazdan sizi arayacak. Görüşmek üzere doktor bey.
Sinan, ne var? Kiminle konuşuyordun?
Bir şey yok Belgin. Önemli birkaç iş görüşmesi yapmam gerekiyordu da.
Hala bitmedi mi bu çok önemli işler Sinan?
Yarın sabah biz bu kıyıdan demir alırken hepsi bütün işler, kavgalar, intikam yeminleri, kötü olan her şey kıyıda kalacak Belgin. Sana söz veriyorum. Her şey kıyıda kalacak.
Ne olur gidelim buradan. Ben bu kıyıyı gördükçe daha çok acı çekiyorum.
Yarın sabah bir daha hiç geri dönmemek üzere gidiyoruz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.